Evet arkadaşlar, sizlere muhabbet kuşu yavrularının elle besleme olayını anlatacağım. İlk önce bunlar için hazırlanan mamalar vardır. El besleme mamaları olarak. Bir de aparatlar vardır. Şu besleme ucu olarak tabir edilen metal bir uç. Ortalama 5 mm şırınga. Tabi bu kuşların içinden yine şırıngalar çıkıyor besleme mamalarının içinde. Ne kadar iyi yavrular iyi bakılırsa o kadar verimi artar. Anne babayı da sen ne kadar beslersen anne babayı da yormamış olursun. Ha, anne baba bakıyor, ben anne babaya iyi bakayım, yavrulara iyi baksın gibi değil. Yavrular ister istemez bir kuluçkada bazen 8-9'lara varan besleme şeyleri oluyor. Burada gördüğün gibi 7 kardeş var. Albino var, düz yeşili var, mavisi var, fıstık yeşili var, sarısı var. Yine ufak bir tane yeşil gelmiş, bir tane yine griden gelmiş. Yani bunlara anne baba bir kuluçkada bakıyor ama biz de ister istemez elimizden geldiği kadar anne babayı destekliyoruz. Yani bunları destekleyeceğiz ki hem hayvanı öldürmemiş oluruz hem de daha fazla verim alırız. Öncelikle besleme olayını göstereyim size. Mamanın kıvamını görüyorsunuz. Şu şekil. Bunu ilk önce şırıngaya çekiyoruz. Çektiğimiz zaman tabii ağzını biraz siliyoruz. Ağzını biraz siliyoruz. Şöyle gösterdiğim gibi aparatı takıyorum. İlk önce yavruyu sol elimizle genelde tutuyoruz. Sol gözünün, yani bize baktığı zaman sol tarafımıza doğru gözünün altından indiriyoruz aşağı doğru, direkt kursağa doğru ve basıyoruz. Olayda görmüş olduğunuz gibi. Yavrumuz gayet iyi, güzel. Eğer ki şu şekil tutup yavruyu bu sağ gözünün altından yaparsak o esnada zaten yanlış basıldığını hemen anlayabilirsiniz. Yavruyu Allah göstermesin kaybetme ihtimalimiz yüksek. Size tekrar göstereyim olayı. Aparatımızı takıyoruz. Yavruyu elimize alıyoruz. Dediğim gibi sağ gözünün altından yaparsak eğer kuşu kaybederiz. Nefes borusuna doğru ama şöyle sol tarafa doğru zaten sol baş parmağımızla demiri hissediyoruz.
Sol baş parmağımızla demiri hissediyoruz. Hayvanlar gördüğünüz gibi bu şekil sağlıklı bir şekilde beslenmiş oluyor. Tabii bu tarz ters basma vakaları var. Bu işi öğrenirken biz de tabii yanlışlıkla bir 10 sene önce ters bastığımız bazı kuşlarımız oldu. Buna şu şekil çeviriyoruz. Sol parmağımız zaten metali hissediyor. Gördüğünüz gibi kursak şişiyor. Aslan tosunum benim. Sarıya da aynı şekil veriyoruz. Sol gözünün altından unutmayacağımız şekilde. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu aslanlar doydu. Şimdi kümesimize baktığımız zaman diğerlerini de tek tek yine besleyeceğiz. Şu anda bunlar karınları dolu. Bunları geri yerine koyuyoruz. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.